Yumurtacı geldi. Yumurtacı anne geldi. Ne yapıyorsun oğluşum?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun anneciğim? Senin tırının, taşıyıcı tırının içi boş mu?
Evet.
Eyvah, nerede arabaları? Ben sana bir sürpriz yaptım. Arabalarını buraya koydum. Şimdi bunun içinden arabalarını seçeceğiz, tamam mı? Ama adını söylemen lazımdı. Ver bana. Ne bunun adı, hatırlıyor musun? Mavi yumurta. Mavi yumurtayı açalım. Sen açabilirsin. Sık. Ortasından sıkacaksın. Hayır, vurma. Ver bana. Ortadan sıktım. Bakalım ne çıkacak içinden. <gasps> İki tane araba çıktı. İtfaiye çıktı. Ve sarı araba çıktı. Şimdi burayı açalım, gel. Gel benimle. Aç bakalım arkasını. Evet taşıyıcı, hazır mısın? Senin içini dolduracağız. Açıyorum oğlum ben buradan. Öyle mi açacaksın? Böyle açıyormuş Muhammed Ali. Koy bakalım. Evet, koyuyoruz şimdi. Geliyor. Geliyor, bir itfaiye geliyor. Evet, itfaiye giriş yaptı. Peşinden de bir sarı otomobil. Mavi olanı şuraya koyalım. Üstünde koy bakalım. Evet, pembe olanı açıyor şimdi Muhammed Ali. Oo, kocaman bir beton mikseri çıktı içinden. Bakayım. <gasps> Bir tane de yeşil araba. Bak burası için o. Bak burada da bölümü var. Bak bak, saklı. Burada da saklı bir bölüm var. İşte buraya koyacaksın yeşil arabayı. Evet. Bak şöyle oluyor anneciğim, oradan çıkıyor. Evet. Şimdi başaracaksın. Evet, başardın. Büyük arabalar buraya sığmaz. Yukarıda taşınacak. Evet. Gel bakalım beton mikseri.
Bak şuna.
Yok. Sıkışık oluyor o zaman. Bak şimdi ben böyle yapacağım. Düt düt düt. Çıkart bakalım beton mikserini. Geliyor, geliyor çocuklar. Geliyor, geliyor, geliyor. Ah, geldi. Başardı. Evet, buraya koyalım şimdi. Evet, pembe yumurtayı ve mavi yumurtayı açtık. Bunun adını hatırlıyor musun? Sarı.
Sarı.
Sarı yumurta senin aslanlı çorapların gibi sarı. <gasps> İçinden ne çıktı? Bir tane beyaz kamyonet, ver bakayım. Oo, beyaz kamyonet, nerelerdeydin? Bir tane de kırmızı canavar kamyon. Huu, Evet, şimdi buradan giriş yapsın bakalım. Buradan, evet. Girdi. Süper. Bunu nereye koyalım? Bunu da bu gizli yere koyalım. Gizli yerde dursun.
Bu mu da?
Sen gizli yerde dur, tamam mı? Şimdi kapısını kapatıyorum gizli yerini. Evet, içeride kaldılar.
İki tane.
Şimdi sırada ne renk var? Z- Muhammed Ali turuncuyu almış. Üç tane yumurtamız kalmıştı. Evet, şimdi açıyoruz. Aa, bu bir kargo kamyoneti. Gördün mü? Geliyor. Nereye gelecek? İçeri girdi. Orada kal, tamam mı kargo kamyonu ve beton mikseri. Ay, burada büyüğü var. Orada da küçüğü var. Küçük beton mikseri, büyük beton mikseri.
O turuncu.
Bu ne? Yeşil.
Yeşil.
Yeşil, evet yeşil. <gasps> Bakayım, minik bir kepçe var abisi. Küçücük bir kepçeymiş bu. Bu da ne? Bu da turuncu bir araba. Gözleri bile var. Bakabilir miyim? Teşekkür ederim. Gözlerine bakın çocuklar. Çok tatlı.
Bu da turuncu.
O da sarı. Bir de burası var gri. Kepçesine bakayım. Verir misin? Teşekkür ederim. Oy bebek bebek, baksana abisi.
Ama kırmak yok.
Kırmak yok. Kırılırsa oynayamayız bir daha. Şimdi içine yüklüyoruz. Evet.
Anne kırarsak.
Kırarsak bir daha oynayamayız. Şimdi buraya koyalım.
Kırarsak belasız.
Evet, buraya koyduk. E Muhammed Ali, burada yumurta var ama yer kalmadı. Kapat bakalım. Eyvah, oradaki yumurtalara yer kalmadı. Şey, yumurtanın içindeki arabalara yer kalmadı. Üste koyalım.
Bunu alayım da ağla.
Ama ağlar, evet. Yumurta ağlama. Seni de açacağız. Kırmızı yumurta Muhammed Ali'nin yatağının renginde. Burada da Muhammed Ali'nin yatağı var. O da kırmızı.
Anne, açmayacağım bunu.
Aa, ıı, ağlar ama. Çok ağlar ama. Ağlamasın. Aa, zaten yukarıda gelecekmiş. Baksana, kocamanmış bu. Oo, Hot Wheels. Canavar kamyonlardan biri geldi. Muhammed Ali'nin çorabının üstüne çıktı. Aa, bırakmıyor çorabını. Aslanlı çorabı bırakmıyor. Bırakmıyor. Aa, ay, zıplayacakmış çorabının üstünde. Uuu, böyle geldi. Bir tane de beyaz otomobil var. Bu beyaz otomobili bu tarafa da koyabiliriz. Bak şimdi. Bak bak, burada gizli bölme var. Öbür taraf doldu ama burası dolmadı. Evet çocuklar, bakın buraya saklıyorum. Kimse görmesin. Evet, sakladım. Muhammed Ali'nin taşıyıcı kamyonu artık yalnız değil, doldu. Bunları da üst üste dizelim. Gel bakalım. Yapalım mı? Hoppa.
Arabaları.
Arabaları değil anneciğim, yumurtaları. Diz bakalım üst üste. Üstüne koy.
Turuncu, mavi, sarı, yeşil, turuncu, pembe, kırmızı ve... Aa, devriliyor. Eyvah, eyvah, devrilmeye başladı. Ve kırmızı, bir kırmızı daha geldi. Ve yeşil. Bir tanesi saklandı. Aa, hepsi düştü yere.
Anne niye düşüyor?
Aa, de, çok yüksek oluyor ya, ondan düşüyor anneciğim. İç içe koyalım, yumurta haline geri getirelim mi? Ne dersin? Hadi bir daha, tamam. Sarı, pembe, turuncu, turuncu, ağzına bak.
Ha. Pembe. Turuncu.
Kırmızı ve yeşil.
Kırmızı.
Ah! Yeşil, kırmızı, yeşil, bir daha kırmızı. Başka var mı? Mavi. Başka var mı? Bitti mi? Bitti mi? Başardın oğlum. Alkış. Alkışla kendine.
Şimdi düşmüyor.
Evet, şimdi düşmüyor. Başardın. Bakın çocuklar, Muhammed Ali düşmeyen bir kule yaptı. Ve kamyonunu ağzına kadar doldurdu arabalarla. İşte böyle. Gördünüz mü? Şimdi oynayabilirsin oğlum. Al bakalım. İçini boşaltabilirsin, doldurabilirsin, oynayabilirsin. Bak şurada da küçük bir yol var. O yollardan çok vardı. Nerede acaba? Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Muhammed Ali, sana iyi oyunlar anneciğim.
Ben böyle kal.